Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Sen şimdi bu videoya geldin ve bu videonun başlığında Spude diye bir karakter yazıyor. Ve Spude isimli karakterin ne olduğuna bu videoda bakacağız. Bu video sana bir teori videosu olarak gelebilir. Bunu baştan söylüyorum ama bu bir teori videosu değil. Bana göre Spude oyuna cidden eklenebilecek bir karakter. Fakat resmiyete dökmek amacıyla bu şimdilik bir teori. Ama bana göre Spude oyuna kesinlikle eklenecek. Ama bu sadece bir teori şimdilik. Ve ayrıca biliyorsunuz bu video inanılmaz bir video olacak. Çünkü bu videoda oyuna yeni gelebilecek karakter, ki kendisinin gelme ihtimali çok fazla. Kanıtları da göstereceğim. Bu videoyu senden kırk dört bin dört yüz kırk dört like bekliyorum. Bugünkü sabahki TikTok videosunda kırk dört bin dört yüz kırk dört like bekledim fakat gelmedi. Ama belki buna gelir. Çünkü bu bir detay videosu, üstüne üstlük gelmesinin bayağı yüksek olduğu bir detay videosu. O yüzden bu videoya kırk dört bin dört yüz kırk dört like bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz bir milyon yüz elli bin abone olduk. Şimdiki amacımız bir milyon yüz altmış bin abone. Bence sen abone olabilirsin. Şimdi arkadaşlar ben size direkt Spude adlı karakterin ne olduğundan bahsedeceğim ve Supercell neden bu Spude ismini her yerde kullanıyor bundan bahsedeceğim. Fakat bundan önce neden Spude'un gelme ihtimalinin yüksek olduğundan da bahsedeceğim. Şimdi savaşlar kısmınıza girin. Savaşlar kısmınızın altında arkadaşlar Albay Ruffs'ı göreceksiniz. Ve Albay Ruffs biliyorsunuz gelmeden üç dört ay önce belli oldu. Fakat Spude daha oyuna bir senedir eklenecek bir karakter. Bir senedir oyunda, daha doğrusu altı aydır oyunda Spude ismini görüyoruz. Benim teorime göre de Spude oyunda bir senedir var. Fakat Albay Ruffs oyuna gösterildikten iki ay sonra eklendi. Şu gördüğünüz sekiz bit oyununa gelmişti arkadaşlar Albay Ruffs. Ve Albay Ruffs bu sekiz bit oyununa geldiği için Supercell bize bunun bir bilgisini vermişti. Peki Spude bir bilgi verecek bize. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi YouTube'a arama kısmına Brawl Stars'ın kendi kanalına gitmeniz gerekiyor. Brawl Stars'ın kendi kanalına gittikten sonra Brawl Stars'ın topluluk kısmınıza bakmanız gerekiyor. Ve Brawl Stars'ın topluluk kısmında arkadaşlar birazcık aşağı ineceğiz. İnanılmaz derecede aşağı ineceğiz. Aşağı indikten sonra bir tane fotoğraf göreceksiniz. Yaklaşık iki ay önce yüklenmiş bir tane fotoğraf. Ve bu fotoğrafta bir Bibi resmi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz Bibi resmi size tanıdık gelebilir çünkü bu bayağı eski bir fotoğraf. Fakat bu fotoğraf güncellemesinde bir detay var. Ve bu detay aslında çok ilginç. Böyle duvar kağıtları var. Bakın iki bin yetmiş yedi yazıyor. Ne zaman Brawl Talk gelecek yazıyor. Ve etrafta böyle gelecekten gelmiş bir görüntü var. Fakat Bibi'nin ayakkabısının sağ altında Spude yazıyor. Yani Spude. Bunu aklınızda bir kenarda iyi bulundurun. Spude kelimesi ilk olarak burada geçmiyor. Spude kelimesini burada gördük arkadaşlar. Bunu bir kenara yazdık. üç ay önce Spude kelimesi gösterilmiş. Yani Spude yeni gelecek karakterin ismi bana göre. Peki Spude ne anlama geliyor? Google çeviriye Spude yazarsanız bir anlamı çıkmayacaktır. Fakat Spude'un İngilizce bazı bilgilerine göre Spude iğrenç, çöp torbası anlamına gelen bir karakter. Yani Spude birazcık iğrenç, iğrendirici bir karakter. Yani birazcık çöpe benzeyen bir karakter.
Buradaki bilgilere göre. Peki Spude ismi başka nerelerde geçiyor? Şimdi arkadaşlar Star Park'ın bir sitesi vardı. Starpark nokta biz diye bir tane site var. Ve Starpark nokta biz adlı sitede Star Park'ın eşyaları yayınlanıyordu. Biliyorsunuz Star Park Brawl Stars'ın gelmiş geçmiş en korkunç ama en korkunç güncellemesi. Ve Star Park'ta biliyorsunuz Brawl Stars'taki karakterlerin eşyaları yayınlanıyordu. mister P'nin pengueni vardı. Başka karakterlerin eşyaları vardı. Spike vardı, mister P vardı. Garip garip karakterlerin eşyaları Star Park sitesinde yayınlandı. Ve Brawl Stars bize bunları gösterdi. Ama orada Spude diye bir eşya daha var. Ve bu eşya bir banda benziyor. Spude bir banda benzeyen bir karakter burada gördüğünüz gibi. Bandın üstünde Spude yazıyor. Ve bu bizi Spude karakterinin aslında birazcık daha fazla bir teori olduğunu gösteriyor. Fakat burada bitti mi? Bitmedi. Elimizde Spude'un görüntüleri de var arkadaşlar. Tahmini görüntüleri benim tahminime göre. Spude ismi sadece bu bantta geçmiyor. Star Park sitesinde biliyorsunuz Brawl Stars Star Park Brawl Talk'un yayınladığında oradaki Brawl Talk yayınlanır yayınlanmaz, Star Park Brawl Talk yayınlanır yayınlanmaz Star Park nokta biz adlı Brawl Stars'ın garip sitesinde orada bir oradaki Star Park'taki çalışanlar isyan etmiş ve grev başlatmış, çalışmama kararı almış. Ve paylaştıkları bu görselde, Brawl Stars'ın paylaştığı bu görselde Spude kelimesi gene geçiyor. Fakat Spude kelimesi ayrı ayrı, ayrı olarak geçiyor. Spude boşluk D olarak geçiyor. Ve burada bu Spude kelimesini bir daha görüyorsunuz. Yani yeni gelecek karakterin ismini bir daha görüyorsunuz. Fakat gene burada bitmiyor. Spude kelimesi geçenlerde tam iki gün önce, ben buradan emin oldum bunun yeni karakter olacağından, buradan emin oldum. Tam iki gün önce Brawl Stars'ın paylaştığı şu e-spor videosunda da görüntülendi. Bu e-spor videosunda Brawl Stars'ta kapıların içinden geçiyorsunuz burada gördüğünüz gibi. İlk olarak Albay Ruffs'ın kapısının içinden geçiyorsunuz. Sonra böyle bir tane e, korsanın kapısının içinden geçiyorsunuz. Kapılardan geçiyorsunuz, geçiyorsunuz, geçiyorsunuz ve bir kapıya geliyorsunuz. Bu kapıda bir e, Bibi'nin oradaki görüntüsündeki gibi Spude yazısı var. Yani Surge'un şehri var. Bu Spude yazısının ise aynı o Bibi'nin görüntüsündeki Spude yazısından aynı. Spude yazısını burada bir kez daha görüyoruz. Yani Brawl Stars bize Spude yazısını bir kez daha gösteriyor. Bu da demek oluyor ki iki gün önce bu yazı bir daha gösterildiyse Spude karakteri oyuna kesin olarak, daha doğrusu benim fikrime göre kesin olarak, bu bir teori videosu, bundan bahsetmek istiyorum. Bu bir teori ama bana göre bu bir kesin. Artık bu kadar fazla kanıt var ki bu bana göre kesin. Yani burada da bitmiyor aslında Spude karakterinin gelmesi arkadaşlar. Ben size Brawl Stars'ın paylaştığı animasyonlarda Spude karakterin neye benzeyebileceğini göstereceğim. Star Park'ın bir tane videosu vardı, hatırlıyor musunuz? Spude karakteri iğrenç anlamına geliyor. Star Park'ın bir videosunda Bibi, Mortis ve garip bir karakter orada beyzbol oynuyor arkadaşlar. Ve oradaki garip karakter Spude mu? Bunu sormak istiyorum. Çünkü bu karakter oyunda yok. Oradaki karakter Mortis'e benziyor. Bir tanesi Bibi'ye benziyor.
Bir tanesi de Spude'a benziyor bana göre. Ve Spude bu karakter olabilir. Bu bizim ilk kanıtımız. Oyuna Spude eklenecekse Spude kesinlikle bu karakter olacak arkadaşlar. Fakat kanıtlarımız bitmedi. Bizim daha ikinci kanıtımız var. Google'ın arama kısmına Brawl Stars Brawloween yani Brawl Stars Cadılar Bayramı yazarsınız. Brawl Stars'ın animasyonu var. Cadılar Bayramı animasyonu var. Brawl Stars'ın Cadılar Bayramı animasyonuna girmenizi istiyorum. Ve Brawl Stars'ın Cadılar Bayramı animasyonunda arkadaşlar orada bir görüntü daha var. Frank orada gölette ayaklarını uzatmış, etrafı izlerken kenarda onu Emz izliyor. Ve suyun altından bir kafa çıkmış ve bu kafa daha oyuna eklenmemiş. Bu, bu görüntüdeki karakterlerden Frank oyuna eklendi, Emz oyuna eklendi. Fakat o suyun altından kafasını çıkartan zombiye benzeyen Spude, bana göre o karakter bir Spude arkadaşlar. Yani yeni gelecek karakter o. Bu daha oyuna eklenmemiş. Bu bizim diğer kanıtımız. Başka bir kanıtımız daha var. Bunlar teorilere giriyor. Kanıt olarak sayılmaz, bunlar teorilere giriyor. Biliyorsunuz Brawl Stars yayınlanmadan önce, Brawl Talk'lar yayınlanmadan önce çoğu YouTuber Brawl Talk'un konseptini, konseptini yayınlıyor. Ve bu konseptlerden çoğu oyuna ekleniyor arkadaşlar. Ve konsept fotoğraflara göre tamamen konsept, kesin değil. Spude şu görüntüde gördüğünüz karakter arkadaşlar. Ve bu görüntüde gördüğünüz karakterse ve Spude de iğrenç çöp torbası anlamına geliyorsa bu karakter de benim size gösterdiğim karakterlerden aynı. Yani yeni karakterimiz Spude bana göre hayırlı olsun arkadaşlar. Bana göre bu karakter oyuna eklenecek. Ve Spude yakında oyunda görebileceksiniz. Bence bu karakter oyuna eklenecek. Artık zamanı geldi. Ve Spude oyuna eklenince Brawl Stars'ın gelmiş geçmiş en büyük güncellemesi olacak. Ve arkadaşlar uzun süredir teori videosu yapmıyordum. Garip bir teori videosu oldu. Uzun süredir gelmiyordu. Yarın da iki video gelecek fakat yarın iki video gelmeyebilir. Şöyle bir ihtimal var. Ben bu aralar birazcık meşgulüm. Ailem geldi, babam geldi arkadaşlar. Babam evde olduğu için iki video değil de günlük bir video da gelebilir. İki video ama ben iki video atmaya çalışacağım ya. Ben size söz verdim arkadaşlar. Bu aralar çok güzel gidiyoruz. Siz de güzel like atıyorsunuz. O yüzden günlük iki video yapmaya devam edeceğim. Ve senden tek isteğim kanala şu an like atman, abone olman, birazcık bir şeyler yapman. Bence like atıp abone olabilirsin. Ve Instagram adresimi açıklama kısmından takip edebilirsin. Ve bu videoya kırk dört bin dört yüz kırk dört like gelirse ben şu an çok mutlu olacağım. Çünkü Spude karakteri oyuna gelme ihtimali en yüksek karakter bana göre.